شاه با فرحش در رفت، شاه با فرحش در رفت، پولای بدون شاه، شاه با فرحش در رفت.
İran'da kullanılan Hicri Şemsi takvime göre geçtiğimiz Mart ayında bin dört yüzüncü yıla girildi. Yeni bir yüzyılın şafağında İran'ı önemli bir Cumhurbaşkanlığı seçimi beklemekte. on sekiz Haziran'da gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçimleri gerek Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından adaylığı onaylanan ve reddedilen isimler, gerekse İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun seçimlere yönelik müdahalesi sebebiyle şimdiden tartışma konusu olmaya başladı. Son otuz yıl dikkate alındığında İran'da ilk kez önemli bir reformist figürün yokluğunda Cumhurbaşkanlığı seçimi gerçekleşecek. Adaylığı onaylanan yedi kişiden beşi muhafazakar görüşlü. Uzmanlara göre Anayasayı Koruyucular Konseyi siyasi mühendislik yaparak İbrahim Reisi'nin zaferini mutlak kılmak için düşük profilli adaylara onay verdi.
آزادی یعنی همونطوری که شما حق داری صحبت کنی، منم حق دارم صحبت کنم. شما حق داری رأی بدی، منم حق دارم رأی بدم. شما حق داری نماینده خودتو انتخاب بکنی، منم حق دارم اونی که دلم می‌خواد انتخاب کنم. البته هر کدوم که اکثر بردیم خب همون مطاعه، محل اطاعته. نمیشه تو برای من منتخب معرفی کنی بعد بگی آقا بیا به این رأی بده. همونطور که نمی‌تونم من برای تو این کارو بکنم.
İran Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin favori adayı, hatta Ayetullah Hamenei sonrası devrim rehberliği için ismi geçen İbrahim Reisi kimdir? bin dokuz yüz altmış yılında İran'ın Horasan Razavi vilayetinin Meşhed kentinde dünyaya gelen İbrahim Reisi bu kentte başladığı dini eğitimine Kum'da devam etti. Kum'daki medrese eğitimine devam ederken devrim gerçekleşti. Devrimden sonra Şah döneminden birçok ismin tasfiye edilmesiyle birlikte devrim kadrolarına ihtiyaç hissedilmişti. Bu ihtiyacı temin etmek için Ayetullah Behişti önderliğinde bir eğitim programı başlatıldı. Kum'daki medreselerden yetmiş öğrenci bu eğitime tabi tutuldu ve ülkede kritik görevlere atandı. Bu yetmiş kişiden biri de İbrahim Reisi'ydi. Henüz on dokuz yaşında Irak'ın güneybatısındaki Huzistan vilayetinin Mescid-i Süleyman kentinde kültürel işlerden sorumlu e, isim oldu İbrahim Reisi.
ما نه انگشت مفسدان، از بازو دست آنها رو قطع خواهیم کرد.
Bu kent önceden solcu grupların elindeydi. Merkezi yönetim bu kenti ele geçirdikten sonra İbrahim Reisi bu göreve getirilmişti. E, bu görevden sonra İbrahim Reisi henüz yirmi yaşında İran'ın Kereç kentinin başsavcılığına getirildi. Kısa bir süre sonra Hamedan kentinde başsavcı yapılan İbrahim Reisi otuz yaşında Tahran'da, ülkenin başkentinde başsavcı oldu. Yargı alanındaki yükselişi bu şekilde devam eden İbrahim Reisi iki bin altı yılında din adamlarının yargılandığı Ruhaniyet Özel Mahkemesi'nin başsavcısı oldu.
iki bin on yedi yılına geldiğimizde İbrahim Reisi Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylığını duyurdu. Seçimlerde Ruhani'den sonra ikinci olan, seçimi kaybeden İbrahim Reisi oyların on yedi milyonuna yakınını almıştı.
من خود را رقیب فساد، ناکارآمدی و اشرافیگری می‌دانم. رقیب جناح‌های سیاسی و و رقیب این گروه و اون گروه نیستم.
iki bin on dokuz yılında yargı erki başkanlığına getirilen İbrahim Reisi'nin ismi daha önce belirttiğim gibi devrim rehberliği için de geçmekte. İran devrim lideri Ayetullah Hamaney'in devrimin kırkıncı yılı münasebetiyle iki bin on dokuz yılında paylaştığı bir bildiri var. Game Dovvom Enkılab, devrimin ikinci adımı isimli. Bu bildiride devrimin ilk kırk yılına yönelik bazı eleştiriler, bazı değerlendirmeler var. Yine devrimin ikinci kırk yılı için, e, gençlere yönelik, e, bazı tecrübe paylaşımları, tavsiyeler bulunuyor. Bu bildiri İran Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı medyada haberleştirilirken kimi zaman İbrahim Reisi'nin fotoğrafları, görselleri kullanıldı ve bu Hamaney'in, e, haleflik için İbrahim Reisi'yi düşündüğü şeklinde yorumlandı. İran'da devrim lideri olmak için, e, Ayetullah makamında, e, bulunmak gerekiyor. Bu makama erişmek gerekiyor. E, İbrahim Reisi son, e, yani beş yıl önce Hüccetül İslam diye anılırken, e, son dört beş yıldır özellikle yine İran Devrim Muhafızları Ordusu'na yakın medyada Ayetullah İbrahim Reisi şeklinde niteleniyor. Bu da, e, Devrim Muhafızları Ordusu'nun İbrahim Reisi'yi devrim rehberliği için düşündüğü şeklinde yorumlandı.
در انتخابات شرکت نمی کنم. حرف من همونه، موضع من همونه و از هیچ کس هم حمایت نخواهم کرد.
Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için söylemem gereken bir diğer husus ise seçimlere katılımın çok düşük olacağı bekleniyor. Nitekim geçen yıl gerçekleşen meclis seçimlerine katılım ülke genelinde yüzde kırklarda, başkent Tahran'da yüzde yirmilerdeydi. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde daha düşük olması bekleniyor. Çünkü reformistlerin önemli adaylarının, e, reddedilişi Anayasayı Koruyucular, e, Konseyi tarafından, e, Ali Laricani, e, Ali Mutahari, Mustafa Teczade gibi isimlerin reddedilişi, yine, e, halk tabanından, e, önemli bir destekçi kitlesi olan, e, Mahmut Ahmedinejad'ın adaylığının da reddedilmesi, e, seçimlere katılımın düşük olacağı şeklinde bir, e, sonuca işaret ediyor.
و برید پای صندوق رأی، رأی بدید به حرف این کسانی که ترویج می‌کنن، چه از داخل چه از خارج، که فایده ای نداره، نریم، ما نمیریم پای رأی، پای صندوق، نرید پای رأی، به حرف اینا اعتنا نکنید، اینا دلسوز مردم نیستن.
İran Devrim Muhafızları Ordusu, e, örneğin iki bin dokuz seçimlerinde seçim sonuçlarına itiraz eden Yeşil Hareketi göstericilerine yönelik, e, Sert tutumuyla biliniyor. Seçimlere yönelik müdahaleleriyle biliniyor. İç siyasetteki özgül ağırlığıyla biliniyor. Adaylığı onaylananların listesi yayınlanmadan önce Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından Devrim Muhafızları Ordusu'nun Sarallah Karargahı Komutanı ve e, Tahran'ın güvenliğinden sorumlu olan kişi Hüseyin Necat, Ahmedinejad'ın evine ziyaret gerçekleştiriyor ve bu ziyarette Ahmedinejad'a adaylığınız veto edildi. Eğer herhangi bir kalkışmada bulunursanız, hani herhangi bir sokaklara dökülme gibi bir durum söz konusu olursa sert bir şekilde bastırırız. Kimseyi gözaltına almak istemiyoruz. Bir şeye kalkışmayın şeklinde bir uyarıda bulunduğunu söyledi Ahmedinejad. Yine bu ziyaretin İshak Cihangiri'ye, Ruhani'nin yardımcısına da yapıldığı e, iddia edilmekte. Yani Devrim Muhafızları Ordusu'nun seçimden önce adayların e, hemen açıklanmamasından önce Ahmedinejad'a bu durumu iletmesi de Devrim Muhafızları Ordusu'nun alanda olduğunu, seçime de duyarsız kalmadığı, kayıtsız olmadığını göstermekte.
دولت اون آدم، مجلس اون آدم، تمام اینها غیر قانونی است و اگر ادامه به این بدن اینها مجرمند. من دولت تعیین می‌کنم، من تو دهن این دولت می‌زنم، من دولت تعیین می‌کنم، من به پشتیبانی این ملت دولت تعیین می‌کنم، من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد.